<laughs> Aman çocuklar, bak ben buraya şimdi sandalyeyi koydum. Burada oturuyorum. Dikkatli oynayın, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Hop.
Hop.
<laughs> Hop.
Niye burada oynuyorsunuz?
Çocuklar neden burada oynuyorsunuz? Defneciğim çünkü burada oyun oynayabileceğimiz bir park yok.
Evet Ayşe, ben de o yüzden burada onları bekliyorum. Top yola kaçarsa çok tehlikeli olur.
Haklısın. Bu çok tehlikeli. Defne baksana, hem de yol kenarı.
Evet. Bak buralarda hep yollar.
Evet.
Bak bu turuncu bu ya.
Evet, arabalar geçebilir. Çocuklar için biraz tehlikeli bir alan burası. Ne yapalım Defne?
Ne yapalım? Anneleri de var.
Anneleri de var. Buraya onlar için bir çocuk parkı kuralım mı?
Evet.
Evet, daha güvenli olur.
<gasps> Çocuklar duydunuz mu? Sizin için bir park yapacaklar. Hadi gelin şu kenarda bekleyelim.
<laughs> Harika.
Evet. İyi düşünmüşsün. Önce etrafı çitler koyalım ve güvenliği sağlayalım. Defne, çocuk parkında ne olur?
Kaydırak.
Kaydırak. İşte kaydırak. Hadi kaydırak koyalım.
Ve ben salıncak.
Soluncak tabii ki, onu da koyalım.
Buraya koymalıyım.
Şimdi bir de ne olur çocuk parkında?
Vayo, vayo, vayo.
Ve tahterevalli. Sen sever misin tahterevalliye binmeyi?
Evet. Ben her gün biliyorum.
Evet. Hadi onu da koyalım buraya.
Buraya.
Evet bak şöyle şurada daha iyi durur. Bence. Evet.
Çocuklar.
Hadi parka.
Hadi parka.
Ay çok harika. Hadi çocuklar artık oynayabilirsiniz güvenle. Ben şimdi koyacağım. Hop. <laughs> Artık rahat rahat burada oturup çocukları izleyebilirim.
Atıyorum.
At. Hop. <laughs> Hop. Aa, top çıkmıyor, ne güzel. Ah, gayet güvenli. Günaydın.
Günaydın.
Otobüsün gelmesine daha çok var mı?
2 dakika sonra burada olur diye düşünüyorum.
Tamam.
Hıh, geldi işte.
Dur, dur, dur. Nereden bineceğiz?
Nereden geçeceğiz biz?
Aa, sen de gördün mü? Otobüs gitti dostum.
Ay aksi kaçırdık.
Aa Defne, orada ne oldu gördün mü?
Yolcular otobüsü binemedi.
Evet, neden binemediler yolcular otobüse? Çünkü otobüs durağa giremedi. Arabalar otobüs durağına park etmiş.
Yanlış yere park etmişler.
Yanlış yere park etmişler. Peki benim bir fikrim var. Bu arabalar için buraya da bir otopark yapalım mı? Çak bakalım.
Evet.
Hop, işte burada iki katlı bir otopark var.
Tutuyorum. Buradan çıkıyorsunuz. Buradan iniyorsun. Buraya iniyorsun.
Ve oraya aracını park ediyorsun.
Umarım işe geç kalmayız. Diğer otobüs kaçta? Bir sonraki otobüs 5 dakika sonra gelecek.
Ah. Aha, arabaları çekiyorlar. Ha işte diğer otobüs de geliyor dostum.
Sonunda.
Harika. Sanırım şehirdeki bütün düzeni ve güvenliği sağladık. Öyle değil mi Defneciğim? Görüşürüz. Biz oynamaya devam.
Bunu almamız gerekiyor. Trafiki de buraya koyacağız.
Hı hı.
Bunu alalım.